Yönelik olarak geliştirilen eğitici bir mobil uygulamamız olan Dünya Kaşifi'ni tanıtmak istiyoruz. Bu uygulama, üç kişilik dinamik bir ekip tarafından React Native teknolojisi kullanılarak geliştirilmiştir. Amacımız, çocukların coğrafya, kültür ve dil gibi alanlarda eğlenerek öğrenmesini sağlayan güvenli ve etkileşimli bir dijital deneyim sunmaktı. Dünya Kaşifi'nde çocuklar kendi avatarlarını oluşturup sanal keşif araçlarını seçerek maceraya atılıyor. Renkli üç boyutlu haritalar, artırılmış gerçeklik destekli yapılar, interaktif görevler, mini oyunlar ve dil öğrenme aktiviteleri ile zenginleştirilmiş bu uygulama, onların hem öğrenme hem de hayal gücü yolculuklarına eşlik ediyor. Ayrıca ebeveyn kontrolü, göz sağlığı hatırlatmaları ve oturuş uyarıları gibi özelliklerle çocukların dijital dünyada sağlıklı bir şekilde vakit geçirmesi hedeflenmektedir. Proje tanımı. Dünya Kaşifi. Çocukların dünyayı keşif macerası başlıyor. Günümüz dijital çağında çocuklarımızın öğrenme süreçlerini daha ilgi çekici ve etkileşimli hale getirmek büyük önem taşıyor. Hextora Teknoloji A Ş olarak geliştirdiğimiz Dünya Kaşifi mobil uygulaması, çocukların merak duygusunu beslerken onları küresel kültürlerle tanıştıran yenilikçi bir eğitim platformu sunuyor. Projedeki amaçlarımızı dört maddede açıklarsak şöyle açıklayabiliriz. İlk amacımız çocukların dünya kültürlerini, dilleri ve yapıları eğlenceli ve interaktif bir şekilde keşfetmelerini sağlamak. İkinci amacımız çeşitli mini oyunlar aracılığıyla çocukların dil, matematik ve kültürel bilgi becerilerini geliştirerek bilişsel gelişimlerini desteklemek. Üçüncü amacımız çocukların özellikle günümüz teknolojileriyle tanıştırılarak dijital okuryazarlıklarını ve teknolojiye olan ilgilerini artırmak. Dördüncü amacımız ebeveynlere çocuklarının öğrenme süreçlerini destekleyebilecekleri güvenli, eğitici ve yenilikçi bir platform sunmak. Projemizin güçlü zayıf yönlerini ve projenin mevcut fırsatları ve tehlikeli olabilecek yanlarını açıklamak istersek şöyle açıklayabiliriz. Güçlü yönlerimiz çocuklara özel arayüz ve etkileşim tasarımı, eğitici mini oyunlarla birleşik yapı, dil, coğrafya, matematik. Ebeveyn kontrol paneli ile güvenli kullanım sağlanması. Zayıf yönlerimiz, eski cihazlarda performans sorunları yaşanabilir. Sürekli içerik güncellemesi ihtiyacı. Proje ekibimizin küçük olması gelişimi yavaşlatabilir. Fırsatlarımız ailelerin güvenli ve eğitici uygulamalara olan talebi artıyor.
Eğitimde dijitalleşme ve oyunlaştırma eğilimi artıyor. Projemizin okullar ve eğitim kurumları gibi çocuklar için önemli kurumlar ile işbirlikleri mümkün olabilir. Tehlikeli olabilecek kısımlar ise şunlar: mobil uygulama pazarında görünürlük sorunu, rekabet, çocuk verileriyle ilgili yasal düzenlemeler, eğitim müfredatlarına uyum sağlama zorluğu gibi birkaç tehlikeli yön bulunmaktadır. Projemizin genel yapısını böyle özetleyebilir. Projemiz şu an beta testi olarak kullanıcıların deneyimleyebilmesi açısından GitHub hesabımızda bulunan A P K aracılığıyla herkes tarafından denenebilir durumdadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.